Bak bak bak, Titanic sanki. Yok, Kadıköy Beşiktaş vapuru. Haydi bakayım. <laughs> Uzi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle GTA 5 Online'da sanal servetimi paylaşıyorum. Şöyle ki sahip olduğum arabalar, yani maddiyata varan her şeyi oyunda sanal olarak sizlerle paylaşmaktayım. Şöyle ki biraz bana benzesin. İşte kameraya bak. Heh. Ya niye gözünü kaçırıyorum ben? Heh. Buradayız burada. <laughs> Aa, oğlum bir dur. Biraz bana benzesin istedim ama anca bu kadar oluyor. Irk seçiminden bu kadar oluyor. Şöyle ki burası benim nacizane evim. Evimi tasarlayamadım ama şimdi öncelikle yukarı tuşuna bastık, telefon açıldı. Oradan internete geldik. Buradan mesela ben öyle her arabam olsun, her şeyim olsun falan filan değil. Ben bütçeme göre en sevdiklerimi. Mesela burada en yüksek pahalı arabalar var. Yeni bir şey var mı? Var gibi. Güzel, bunları tek tek tanıtacağım. Şimdi ben buradan evimi göstereyim. View Property List. Benim evim bu. 1 milyon 100'e almış olduğum benim evim bu galiba. Tabi. Aynen. Bu olması gerekiyor. Galiba benim evim bu. Ya bu... Yani şurada benim evim. Aynen buna yakın. Ha, bütçesi 125 tutarında bir evmiş benim evim. Güzel. Sonrasında yani öyle çok büyük kına kaçayım kaptan, bir dakika. Gemimiz de var bu arada. Buna da yata da gideceğiz. Sahip olduklarım arasında. Hani öyle çok uçak muçak her şeyi alayım oyundaki değil. Sadece zevkime göre. Şimdi hazırsak bir garaja inelim. Garajımızda neler varmış bir görelim. Enter garaj dedim. Açtı kapıyı. Ve garajdayız. Geldik garaja. Şimdi benim garajımda şurada bir tane nacizane telif alamadı GTA 5. Telif alamadığı. Şurada bir tane eskitme 124'üm var. Burada Hızlı ve Öfkeli 1'deki Supra'ya benzetmek istedim. O yeşil Supra'ya. Supra değil pardon, Eclipse, Eclipse. Eclipse tabi. Bak. Hatlarına bak, Mitsubishi Eclipse'e benzer. Burada bir tane nacizane Honda'm var.
Yumurta kasa. Ünal Turan stili, spoiler'ı falan. Bu gri versiyon. Burada bir Behzat Ç. arabamız var. Vosvos. Behzat Ç'nin o kırmızı kızının Vosvos'u var. Burada içeride Sarp'ın arabasına benzetmek istedim. Burada bir tane Dodge'umuz var. Hemen bu tarafta bir tane Corsa'mız var. Ciğerli miyerli. Bak. Tipten benziyor bak. Arkadan hiç Corsa demezsin. Ama ön tarafı geldim mi Corsa abi. Hop buraya geldik. Bir tane Golf MK1'imiz var. MK1'den hop atladık Mercedes. Evet, bu çok güzel oldu ya. Hop burada bir tane Mercedes. Burada bir tane Lamborghini'miz. Ve hemen yanında BMW 5 kasa diyelim. Ya M5 değil ama hani bu 320'lerin kasası var ya. Hemen zaten çıkış yapacaktım ama hemen garajdan çıktı. Gidiyoruz. Yani böyle anlatabiliyor muyum? Hani öyle çok her şeyi alayım, öyle uçuk kaçık hani Hot Wheels'ın araçları gibi modifiye değil. Normal, sade, yerinde, şık. Bak burası benim evim bak. Site değil ama apartman. İyi paraya almıştım. Hayır, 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 ne olur sıkma. Ya ne olur sıkma bak. Ne oldu şimdi? Ünlü oldu ne salla. Ya ne olur yakınlarda doğayım. Güzel bir arka sokakta ama orada nöbet tutuyor adam ya. Bir dakika. Hayır gelme gelme. Dur ne olur dur. Lütfen biri dursun. Durun lan. Sıkma sıkma. Sıkma yeter. Sıkma. Oluyor böyle ghostçular oluyor. Şimdi biz ne yapıyoruz? Öncelikle ofisimize bir gidelim. Ofisimize gidelim. 25. katta benim ofisim varmış. Nacyazu diye vay be. Bas diyor. Rahat ol. Rahat ol. Hiçbir sıkıntı yok. Beni arayan soran var mı? Yok mu? Ne yapıyorsun sen? Manikür mü? Olur be. Ey mi? Patron ne ya? Kovuldu. <sighs> Burada nacizane burası benim ofisim. Televizyon falan filan. İşte bu da GTA 5'in haritası üzerinde kurmuş olduğumuz planlar. Yani şehri yönetme. Şaka yapıyorum. Bir strateji oyunu bu. <laughs> Burada işte televizyonumuz var. Çalışanlar sıkılınca oturup dinlenmek için televizyon. Burada şirket toplantıları yapıyoruz. Burada isteyen istediğini içiyor. İşte burası benim bilgisayarım. Oturup planlar, programlar yapıyorum. Buradan canım sıkılıyor, dışarı bakıyorum.
Bir şeyler izliyorum. Nereden giriliyor? Heh. Burası işte gardırobum. Burada da yatıp kalktığım yer. Burada nacizane. Burada da işte planlar, programlar yapıyorum. Bir sonraki gün ne yapacağım diye. Buraya hiç bakmaya gerek yok. Lavabomuz her yerde olur. Tamamdır. Ben artık garaja gidiyorum. Şimdi ofisin garaj 1. Garaj 2'de bir şey yoktu galiba ya. Bir bakalım gene de. Abi buradan kasinonun garajına nasıl gideceğiz ya? Uçaraktan mı? Adamlar pusuda ya. Ghostluyorlar. Evet. Burada da şirket araçlarım 1A. Burada bir tane Range Rover'ımız var. Sport modeli. Full zırhlı. Burada da nacizane bir tane Porsche'umuz var. Cayenne diyorum ben buna. Porsche Cayenne. Hemen buradan Office 2'ye bir gidelim. İkinci kat garajı üstte değil mi? Aynen, gitmeye gerek yok. Hiçbir şey yok. Evet. İşte şimdi asıl mevzuya geldik. The Diamond Casino ve Resort. Buraya büyük bir servet harcadım gerçekten. Burada bir evimin ve garajımın olması için. Burası elit bir mekan. İşte insanlar bak burada konuşuyor. İşte sosyal medyada takılan mı dersin, telefonda iş bağlayan mı dersin, burada işte ajans menajerlik mi dersin, her şey burada. The Diamond Casino ve Resort. Şimdi ben evime kaçarken. Şimdi. Evet, şu anda kasinonun içindeyiz. Burada servet harcadığım ofisimize. Canım, evime çıkacağım. Evet. Kolay gelsin. Penthouse. Burası benim büyük bir servet döktüğüm evim ve garajım. Tek tek bunları göreceğiz. Bu şu ana kadar neler gördük? İşte apartmandaki evimi gördün. Evime yakın şirketi gördük. Garajımızı gördük. Sıra şimdi asıl Diamond Resort'ta olan evimi ve garajımı. Lobideyiz şu anda. Bir lobi turu atalım. Burası Resort'un lobisi, VIP lobisi. Buraya servet harcadım. Burada istersen işte poker oynayabiliyorsun. Burada mesela otelin lavabosu. Mesela bu arka tarafı. Hızlıca geçiyorum ki burada jacuzzi'm var. Oturup dinlenebiliyorum. Arkada bahçem var. Mis gibi valla. Burada yine şans oyun masaları. Burası işte lobi. Burası genel otele ait ama benim odam, yani benim asıl servet döktüğüm yer Buradan gidiyoruz. Tam karşıki odaya dalıyoruz. Sola dönüyoruz ve burası benim evim. İşte burada kıyafetlerimi değiştirdiğim. Ayna bakıyorum kendime. Burada misafirlerime ikram ettiklerim. Burası işte oturma odası. Televizyonum açık. Güzel. İnşallah telif yemem. Şu anda konuşuyorum. Burada bir L koltuğum var. Tam falan. Bak kendiliğinden açılıyor. Görüyorsun, ben bir şey yapmıyorum. Burada küvetim var. Bak otomatik açılıp kapanan. Burada lavabom. Eyvah telif yiyeceğiz. Burada da bir küçük de lavabomuz var. Bak otomatik açılıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Sensörlü. Şimdi asıl mevzuya gidelim mi? Buranın garajına. Penthouse garaj. Evet. Ve burası da benim Diamond Resort'taki garajım. Hadi bakalım. Büyük bir servet harcadım bu oyuna ya. Sanal olarak tabii. Sanal servet dedik. Sanal. Şimdi işte benim garajım. Tek tek tanıtıyorum. Tek tek. Burada bir tane X5'imiz var. Bak stop lambalarına bak anlarsın zaten. Bak görüyor musun? Burada bir tane siyah zırhlı BMW X5'im var. Hemen yanında işte Porsche Panamera. Hemen yanında Panamera var. Onun yanında 007 James Bond'un muhteşem üstünde makineli tüfek tık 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 olan, arkasında mesela bilye döktüğü arabası. Hemen burada bir tane Maybach'im var. Maybach. Bu da ağır misafirlerim olursa ya da şirketle ilgili bir şey olursa. Koltukları tabi tasarlayamamışım ama <laughs> olacak o kadar. Mis gibi bir tane Maybach'im var. Hemen yanında M3 E30. Lan ya telif yok ama birebir yapmışlar ya. Şuraya bakar mısın? Bak M2 spoiler görüyor musun bak? M3 Evo spoiler ya. M2 şu üst kanadı, üst çıkıntı var ya. O olmaksızın hali M2 ama çıkıntı varsa M3 Evolution'ın spoilerı. Burada GTA San Andreas'a bir gönderme yaptım ve burada da bir tane Ryder'ın o pick-up'ı var. Hudson Hornet demeden olur mu? Olmaz. İşte bu aşırı, hani bu arabalar çizgi filminde var ya, aynısını yapmışlar ya. Yandaki yazı fontuna kadar, rengine kadar aynısı. Ben biraz tabii eskitme yaptım.
Yani Hudson Hornet işte. Muhteşemsin be. Burada R35 Skyline, R35 GTR. Ya birebir ya, şuna bakar mısın? Burada hemen üstünde Türk bayraklı, as bayrakları, as bayrakları. Burada Dominic Toretto, Vin Diesel'ın Hızlı ve Öfkeli serisinde kullandığı Toretto'nun şarjörü var. Ve hemen yanında Back to the Future. Back to the Future. Geleceğe Dönüş filmindeki arabam var. Muhteşem ya. Gerçekten benim şu anda gördüm bunları, içim gitti ya. Hadi ne yapalım? Size sürprizime DeLorean'la gidelim hadi. Şimdi diyeceksiniz ki o kadar arabayı bırakıp DeLorean'la mı gidiyorsun ya diyeceksin. Ama bu arabanın muhteşem bir özelliği var. Neydi o? Bir dakika. Bir dakika. Space değil. Aynen bu. Haydi bakalım. Yükselme hangisiydi? Ha, 5. 5, 8. Uçak kullanır gibi. Aynısı. Şimdi özel sürprize götürüyorum. Abi muhteşem ya.
G'day, boss.
Evet kaptan. Çıkar bizi bu kaptan, biz geliyoruz. Evet. Uçanları vurmasınlar inşallah. Evet. Asıl sürprizime sizi götürüyorum. Ve ufukta göründü. İşte asıl mesela oyunda multiplayer ya. Oyunda misafirim geldiği zaman onu şu gördüğünüz küçük mini yatta karşılıyorum. İnşallah suya düşmem ki ismini göstereceğim size, gösterebilirsem. Brahmamat yok. Ha ha ha. Aa, üstünde yazıyor, ucunda yazıyor da. Ha bak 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 bak. Dur. Ben düş demeden düşmez. Azıcık daha eğileyim. Hop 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 hop. Hayır hayır. Düşme. Heh, heh, heh. Aynen. Şimdi göreceğiz ismini. Bak. Tekne bu. Muhteşem. Tekne demiş. Pardon, yat. İsmi Nacyazu Savarona. Respect abi. Respect. Hadi arabayı burada bırakalım ve gidelim. Batırıyorum arabayı. Hoppa. Şimdi teknenin arkasına gideceğiz. Suyun altından, suyun altından gitsek daha hızlı gideriz. Lan ne yapıyorsun? Şaşırdı. Oo, şu an suyun altında nasıl rahatladım. Evet, bunlar tekneye özel botlar işte. Bak jet skiler. 4 tane. Hemen yanında küçük işte. Şurada bir tane hatıra fotoğrafı çekilelim mi? Şurada bir tane hatıra. Çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Evet. Burada da mesela misafirlerim gelirse hop bak ne olacak şimdi. Haydi. Çıktın. Hop takım elbise. Girdin. Hop. Ha bu arada dövmelerimi göstermedim ben. Bak. Sırtında Gave Nothing Back. Geriye dönme gibilerinden bir yazı. Kolda bir şöyle logo. Kartal logosu. Başka nerede ne var? Bacakta falan bir şey var mı bakalım? Göğüs kıllı her Türk erkeği öyledir. O yüzden. <laughs> Evet, bacağında Shut the fuck up. Shut the fuck up yazan STFU yazıyor ve elinde de, ona o kadar zoom yapamıyoruz. Elinde de şöyle bir dövme var. Göremedik. Ben niye kafayı yiyorsam. Öyle bir karakter. Girdim mesela. Oh, biraz otur diyor. Haydi. Günün yorgunluğunu duşakabin ile atıyorum. <laughs> Asıl makineyi göstereyim mi? Çıktık. Bir kat daha çıkacağız. Görenler gördü gerçi. Tam bir spoiler olmadı ama. Haydi. Buckingham. Yani bu yatın renklerinde güzel bir uçağımız da var. Şu ne oluyordu buna? Yatın sahibi biziz diye kaptan köşküne girebiliyoruz. İşte yarım saattir bizi arayan kaptan burada. Kaptan!
Find out.
Move your. Ha, gezebiliyoruz da. Bir dakika.
Ha bak, haritanın istediğin yerine bıraktırabiliyorsun. Bu Vespucci sahiline gidelim.
Not a problem.
Hadi bakayım. Sağ altta yazana bak nacısı. Ya. Tekne seyahati. Verdik 25.000. Para tekrar bize geri dönüş yapar. Yat benim. Kaptanı zenginleştiriyoruz. Kaptan bizim sayemizde beleşten para kazanıyor. Yatın yerini böyle böyle değiştirebiliyorsun. Bak yatın ucundakilere bak. Onlar ne? Tüfek müfek gibi. Yani yat sahibi biz olduğumuzdan tamamen gezebiliyoruz. Yani yat sahibi biz olduğumuzdan rahatça kaptan köşküne falanla filana giriş yapabiliyoruz. Ama normalde başka bir arkadaşının yatında olsan giriş yapamıyorsun. Burada da var sanırım yatacak yerimiz ya. Aynen. Bak bak bak, Titanic sanki. Yok, Kadıköy Beşiktaş vapuru. Haydi bakayım. <laughs> Burada okumak için kitaplarımız. İşte burası oturma salonumuz. Hop. Bak tam bir tekne. Gezi teknesi ya.
Welcome on board.
Bir tane bir şey içeyim ya.
Anything you want, please let me know.
Ağzım kurudu valla. Hadi bakayım. Haydi bakalım. Eldeki kalpli şey canım anam gibi bir şey. Evet burada.
See you later.
Görüşürüz canım. Ara beni. <laughs> Dur bir dakika, olayı nereden nereye bağladık, dur. Dur, tekne geziyorduk, dur. Burada can yelekleri falan. Exit yat kapım ve işte gidelim jacuzzi'mize. Orada da videoyu bitirelim. Bak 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 nasıl asi tavırlar. Oh. Bir dakika şey vardı. Dur bakayım. Lean. Ha. Zengin duruşu yap bakayım. Ne aslanım o beni. Bugünlük de bu kadar diyelim. Bir sonraki videolar sürpriz olsun. Bu GTA 5 ile ilgili birçok video fikirlerim var. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. <laughs> Karakter aynısını yaptı diye.
Game over, man. It's game over.